Sakarya Üniversitesi İlahiyat Fakültesine hoş geldiniz. Sapanca Gölü'ne nazır, yeşillikler içerisinde Türkiye'nin en güzel kampüslerinden birisinde modern ve ferah bir fakülte binasında ilahiyat eğitimi almak isterseniz sizleri bekliyoruz. bin dokuz yüz doksan iki yılında kurulan fakültemiz, alanında yetkin, yüz öğretim elemanı, lisans ve lisans üstünde öğrenim gören iki bin beş yüz öğrencisi, binlerce mezunu ile kurumsallaşmasını tamamlamış bir fakültedir. Fakültemiz, Türkiye'de uluslararası akreditasyonu ilk olarak almaya hak kazanan fakülte olarak kalitesini tescillemiştir. Fakülte binamız geniş bahçesi ve kafeteryası, üç yüz elli kişilik konferans salonu ve sergi alanı, kırk bin kitaptan oluşan ihtisas kütüphanesi, geniş ve ferah okuma salonları, dinlenme ve hobi odaları ile sizlere hoşça vakit geçirebileceğiniz bir ortam sunmaktadır. Fakültemizde İlahiyat Akademi ve SADEP programları, yandal ve çift anadal olanakları, kariyer geliştirme programları, Arapça takviye kursları, uluslararası eğitim olanakları ile kendinizi ilgi ve yetenekleriniz doğrultusunda farklı alanlarda geliştirme imkanlarına sahipsiniz. Fakültemizde bir yandan ilahiyat ilimlerinde yetkinleşirken, diğer yandan hat, tezhip, ebru, dini musiki ve koro çalışmaları, fotoğrafçılık gibi sanatsal ve kültürel faaliyetlerin gerçekleştirildiği kulüp çalışmalarıyla kendinize hobiler edinme ve dinlenme imkanları bulabilirsiniz. Sakarya Üniversitesi İlahiyat Fakültesi olarak bizler, ilahiyat alanında araştırma ikliminin geliştirilmesine liderlik eden ve bunu nitelikli eğitime dönüştürebilen bir fakülte olma vizyonu ile hareket ediyoruz. Sakarya Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nin nitelikli eğitim ve nitelikli bilimsel araştırma konusundaki öncü konumu son yıllarda uluslararası üst düzey indekslerdeki yayın liderliği, ulusal ve uluslararası bilimsel araştırmalar konusundaki başarıları ve özellikle öğrenci projelerindeki birincilikleriyle tescillenmiştir. Sakarya Üniversitesi İlahiyat Fakültesi ailesi olarak nitelikli eğitim ve nitelikli araştırma iklimimizin bir parçası olmak isterseniz daha ayrıntılı bilgi almak üzere sizleri fakültemizi ziyaret etmeye ve internet sayfamız ile sosyal medya hesaplarımızı incelemeye davet ediyoruz.